Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz. Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesinde katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler. Efendim tekrar birlikteyiz. Günaydın, hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda yine sizlerle birlikte yayın programımıza devam ediyoruz. Efendim sizlerle birlikte konumuz güne nasıl başlangıç yaptık, bu haftanın yeni pivot değerleri, aracı kurum dağılımları, derinlik ekranları, para giriş ve çıkışları, yine birlikte sizlerle güne nasıl başlangıç yaptığımızı tartışmaya devam ediyoruz. Efendim Sasa Polyester'le başlamak istiyorum ama yanımıza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu efendim olan bir uyarı. Bir de çekince notlarımız var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da şu anda karşınıza görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler efendim diyoruz ve sizlerle birlikte Sasa ile başlıyoruz.
Baktığımızda efendim 118.800'e kadar. Bugün bir kez daha tepkiler yapıldı. Dün de sizlere ifade ettiğim gibi dün de birlikte de başladık ve dedik ki birlikte buraya doğru bir hareket bekleyeceğiz. Yani bu her zaman olabilirdi. Bu geçen hafta da olabilirdi. Yani bu özel bir şey değil. Sasa Polyester'in %5 yapmış olması, yükseliş yönünde bir eğilim ortaya çıkartmış olması özel bir durum değil. Daha bunu daha geçen haftalarda yapması lazım zaten. 2 haftadan beri bekletiyor bizi. Anca daha yeni yaptı. Yani bu özel bir olay olmadığı için yine aynı şeyi yapıyoruz. Burada önemli ve özel olan durum tepkiden çıkması şirketin. Yani tepkiden çıkmak ne demek? Şuradaki efendim bölgeden şirketin çıkmış olması demek. 1, görüyor musunuz? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Bakın şimdi bir kez daha bu bölgeye şirketimizin vurduğunu görmekteyiz. Şimdi önemli olan konu da buradaki bölgeyi aşmak zaten. Daha önce de gitti. Kasım'dan beri gidiyor. Hep bu bölgeyi vuruyor. Önemli olan konu aşmak, bu bölgeye yerleşmek. O yüzden size anlattım dün de 116-118'e vuracağız diye. Vurduk. Burada bundan sonrası önemli. Burası yine direnç. Çünkü daha önce de bu şirket buraya vurduğunda geri çekilmedi mi? Tekrar vurduğunda geri çekilmedi mi? Bakın takip edin. Her seferinde aynı şeyi yapmıyor mu? Yapıyor. Herkes bu fiyatı ezbere biliyor zaten. Doğru mudur? O yüzden yine aynı şeyler. Önemli olan konu aşmak. Bu hafta bu 116-118'in üzerine yerleşip 125-128 üstü kapatır vaziyete gelmek. Bunlar olursa ancak değişim olur. Dün de anlattığım gibi. O zaman gerçekten yükselişin karşılığı olur. Gerçekten toparlanma yönelik bir eğilimin önü açılır. Ve tekrar gerçekten farklı bir şeyler ifade edilmeye başlanır. Bu olmadıkça yine şirket 118'e doğru gitmiş. Şirket ne yapabilir yine? Yine aşağı doğru geri çekilebilir. 113 lira yine beklersin. 109 lira beklersin. Yine 104, 100 lira beklersin. Beklersin. Daha önce de yaptığı gibi. 118 lira. O yüzden konu bu. 118 bu hafta buraya tepki yapıldı. Klasik yine her zaman olduğu gibi. O yüzden tepki aşılmadıkça yine dalgalanma devam edebilir. Bak vurdu gibi geri çektiler tahtayı. O yüzden 118'in üstüne yerleşen en az tercihen 125-128'in üstünde kapatan onay alması gereken bir efendim birlikte bunları takip ediyor olacağız sizlerle birlikte. Baktığımızda efendim incelediğimizde şu anda incelendiğinde AK'de dengeli gözüküyor. Yani alıcı satıcı birbirine dengeli. Diğer çok fazla işlem yapmaya yine devam ediyor bu sabahta. Alımlar biraz daha önde gibi gözüküyor olsa da biraz yine buradan para çıkışı tabii ki başladı şirkette. 118'li bantlara vurunca bakalım. Günün sonunda tabii önemli nasıl bir mücadele göreceğiz? Oyuncular değişmesi lazım. Biraz daha yüksek alımlar, daha güçlü alımlara ihtiyaç var ki diğer çok fazla çünkü işlem yapıyor. Diğerinin bu kadar çok işlem yaptığı zamanlarda direnç para çıkışıyla nasıl kırılır? Bunu izliyor biraz olacağız. O yüzden para çıkışı var. Çok fazla dağınık biraz daha işlemler hem alımda hem satımda var. 118'li fiyatları takip edeceğiz. Bunun üstünde kapanış gelmesi lazım. Yani çizip akşama gelip baktığımızda buradaki mavi çizginin artık üzerine yerleşmeye başlayan bir Sasa Polyester'e ihtiyacımızın olduğunu ifade edeceğiz sizlerle birlikte. Ve Hektaş.
Evet, dün de anlattım artık son fiyata geldik diye. Dün anlattığımın çok bir dışında bir durum yok. Güne baktığımızda biraz para çıkışı bugün hem Sasa Polyester'de var hem Hektaş tarafında biraz para çıkışları var gibi gözüküyor. Bakın sabah 33.9'a kadar gitti şirket. Daha da yükselişler aslında yapıldı ama sonra biraz kendini salmaya devam etti. Ne dedik hep beraber? Son fiyatlara geldik 32.300, 32.500 diye. Hani şu nokta aralığı bizler için malumunuz çok önemliydi. Bu noktayı birlikte izlediğimizde bahsediyorduk. Hala da bahsetmeye devam ediyoruz. Tepki beklemeye devam edeceğiz bu hafta yine sizlerle birlikte. En az şöyle bir efendim 34.500'lere doğru bir 35'li fiyatlara doğru yine fiyatlar anlatmaya devam edeceğiz. Özellikle ana marj burası. Daha önce de vurup da kıramadığımız ana bölgelerden bir tanesi burası. Buradan dönüyoruz malumunuz. Bu bölgeyi takip ediyoruz. Kısa vadede efendim geldik. Burada daralmaya devam ediyoruz. Burayı nereye doğru kıracağımızı hala arıyoruz. 32.300'ün bu yüzden altına inmemesi gerektiğini bahsetmiştim sizlere. Ve şirketin 34.500'ün altına kalmadan 35'te fiyattan üstüne kapatması gerektiğinden bahsetmekteydim ki bu durum geçerliliğini korumakta ki hani burayı kırsın geçsin şirket ve buradaki bölgeden dışarı çıkmış olsun. O yüzden bu noktaya odaklanmaya devam. İlk tepki geldi ve bu gelmeye devam da etmeli. Nereye kadar? 34.500, 35'te fiyatlara kadar. Bunu izlemeye devam edeceğiz sizlerle birlikte. Bunu tekrar söylüyoruz. Ve bu bölgeyi takip edeceğimizi düşünmekte olduğumuzu vurguluyoruz. Elimizdeki koşullar hala bunların bizlere önemli olduğunu göstermekte. 32.300, 32.500 çünkü 100 günlük ortalamada var. Destekten dönüşler gelmeye başladı. Bu hafta 34.535 haftası olması lazım. Kırarsak çok daha verimli geçer. Kırarsak çünkü önü açık, yani anlatacağım başka direnç yok. 34.535'i kıran bir şirketin sonrasında efendim bütün koşulları, yani pivotlar, hareketli ortalamalar, dirençler, RSI hepsini kırmış geçmiş anlamına geliyor. Unutmayın. O yüzden oraya odaklanmaya devam edeceğiz. Güne efendim baktığımızda AKD bazlı çok olağan dışı bir görüntü yok. Olağan dışı bir uyumsuzluk yok. Yani AKD'de oyuncular nezdinde böyle olağan dışı alıcı ya da satıcı yok. Dağınık, dengeli. Yani alımlar dağınık, satışlar dağınık. Dengeli, ilk 3 satıcılar da birbirine dengeli gözüküyor. Olağan dışı bir uyumsuzluğun olmadığını görmekteyiz. Bilginize. Hani bir değişiklik olursa yine aktarırım sizler için ama bakalım başladık. Bu hafta 34.535'i izlemeye devam. 32.300 desteğini izleyerek artık yavaş yavaş tepkiler haftasına başlamamız lazım. Mesela gübre fabrikaları yine bugün %1,5'luk tabii ki bir yükseliş yönlü hareketliliğin olduğunu görmekteyiz sizlerle birlikte ve bu %1,5'luk yükseliş yönlü hareketliliğin ne baktığımızda şirketin incelediğimizde şirket tarafında her zaman efendim ne diyoruz? 240 en az. O bölgeyi takip ettiğimizi 240'ların altına inmeden 250'lere yerleşmek bizim tercihimiz. Tabi daralma devam ediyor. Bugün de çok öyle olağan dışı geçen haftalardan beri devam ediyor. 2 hafta oldu. Bu 3. hafta giriyoruz şu anda. 3 haftadan beri aynı şey. Şirketin fiyatları iyice daralmaya devam ediyor. Beklemeye devam ediyoruz. Bu atak nereye doğru kırılacak diye. Çünkü bir sıkışma var ve burada iyice daraldık bakın farkındaysanız. Ve bu daralmayı biz nereye doğru kıracağız sorusuna cevaplar arıyoruz. Çok ciddi bir daralma söz konusu. Hani üst bantlar kırılamıyor ama alt bantların altına inmiyoruz. Yani bu şekilde şirket hala dönmeye devam ediyor. Bakın alt bant hala şurada 220'lerde efendim yatıyor. Yani 223'lerde yatıyor. Kırılımı aşağı patlamak anlamına geliyor.
Yukarısı efendim ise en az 240. Şu yatay bant bence 250 lazım bize. Oraya yerleşmesi lazım diye düşünmekteyiz. Ama en az 240'ı izliyoruz. Daralma devam ediyor. 223, 240. Volatilite iyice artık azaldı. Volatilite artık iyice yavaşladı. Makas aralığı daralmaya devam ediyor. Şuradaki makas aralığındaki nereye doğru kırılımını kırılmayacağını takip etmeye devam edeceğimizi tekrar vurguluyoruz. Sert düşüş sonrasında gelen bakın şöyle bir görüntü var. Burası patlamamalı. Yani 210-215 son fiyatımız. Bunu da unutmayın. 210-215 son fiyatımız olmaya devam yine edecek. 223 desteğini izleyip bu bölgeleri izlemeye devam. Bunların üstü kaldıkça hep savaş devam etmeli. Neyin? 240'ın altında kalmayan 250 fiyattan üzerine yerleşen bir gübre fabrikaları hareketinin. Bu destek hala orası. Orayı aşmamız lazım ki buradan uzaklaşalım artık. Bir şeyler yapacak bir görüntüyü elde edelim. Ama bugün de öyle bir dirençleri kırmakla yönelik bir hareketle başlamadık. Olan dışı bir AKD derinlik ekranı görmüyorsunuz. Dağınık. Olan dışı bir para girişi de yok. Olan dışı bir lot farkı da yok. Bekliyoruz bakalım. Geçen haftada olduğu gibi efendim yine bir güne başlangıç yaptı. Volatilitesi şu anda hala düşük bir gün geçecek gibi duruyor. Şu anki piyasaya bakıldığında. Durum bu şekilde. Bir değişiklik olursa yine aktarırım ben sizler için ama şimdilik özet olarak incelendiğinde durumun bu şekilde olduğunu söyleyebiliyoruz. Diyelim, kendinize iyi bakın. Bir sonraki efendim videomuzda görüşmek dileğiyle. Hayırlı işler, bol kazançlar hepimize bu hafta içinde. Hoşça kalın. Efendim hoş geldiniz. Yeni bir videomuzda, yayın programımızda sizlerle beraber devam ediyoruz. 2023 yılından sizden gelen geri bildirimler dahilinde yeni bir yayın programı ile başlayıp yeni üyelik sistemi malumunuz, yeni özel ayrıcalıklar ve yeni içerikler getirmiştik. Gümüş, platin, altın ve altın plus diye ifade ettiğimiz her biri birbirinden efendim özel olan bu ayrıcalık efendim üyelik sistemimizde en önemli değişikliğimiz tabii ki de bu ayrıcalığa sahip olan takipçilerimize reklamsız, editsiz, gecikmesiz, anlık en yüksek kalitede videoları öncelikle yükleyerek en büyük değişikliği yaptık ve daha sonra bunlara birer efendim özel ayrıcalık ve özel içerikler getirdik. Gümüş üyeliğimizde anlık veriler var, gecikmesiz. Her gün yapmış olduğumuz matrix çalışmalarına sahip olmaktasınız. Bunları anlık yüklemekteyiz ve günün sonunda para giriş çıkışları işlemlerini görüyorsunuz. Platin üyeliğe sahip olduğunuz zaman yine anlık her şeyi görmeye devam ederken, teknik manada yayınlarımıza devam ederken ekstra olarak sabah, öğlen ve akşam 3 kez ayrı ayrı paylaşmış olduğumuz o anki matrix verisiyle anlık para girişi olan şirketler, sabah kim alıyor, akşam hangi şirketlere para giriş çıkışı oluyor, Bank of America, TEP, HSBC bunlar ne alıp satıyorlar o saatler içerisinde, kar ve zarar durumları neler, bunları görmüş oluyorsunuz. Altın üyeliğe sahip olduğunuz zaman bunları gördüğünüz gibi, yani gümüş ve platinin gördüklerini gördüğünüz gibi aynı zamanda günün sonunda Matrix ve TradingView üzerinden efendim eskisi gibi profesyonel bir şekilde teknik grafiklerimize teknik analiz bilgisine sahip olanlarla birlikte yapmış olduğumuz sizden gelen şirketler, istediğiniz şirketler üzerine oluşturduğumuz programlar ile devam ediyoruz. Her pazar günü de hedefleriyle 2023 takip listemizi her pazarda kritik şirketleri tespit ediyoruz. Altın Plus üyeliğine sahip olduğunuz zaman ise bunların yanında ekstra iki istediğiniz şirketin temel analizlerini hafta sonları paylaşıp özel Excel sistemiyle bunları aktarmış oluyoruz.
Bu anlatmış olduğumuz özel ayrıcalıklara, özel içeriklere sahip olmak isteyen takipçilerimiz aylık olarak YouTube güvencesine katıl butonu ile istedikleri üyeliği tercih edebilirler.